Herkese selam arkadaşlar. Sesimden olduğumdan da belli, biraz rahatsızım ve bu aralar oyuna hiç girmedim neredeyse. Çok ara ara böyle girdim. Sadece şu etap görevlerini yaptım. 15. 13. etap sondu zaten. Yeni bir güncelleme geldi. Güncelleme ile birlikte 21 mi 22'ye kadar sanırım ya da 25 miydi, bir saniye. Evet, 25'e kadar uzatmışlar. Şöyle kişisel rahatsız etme yapalım. Aramalar gelmesin. 25'e kadar uzatmışlar etabı. Ve yeni bir tane kartımız var arkadaşlar. <clears throat> Etkinlik ödülü diyor. Muhtemelen bu da şey gibi herhalde, robot gibi sadece bu etkinlikte verilecek. Ve şeyleri de açık geliyor, yetenekleri. Yani buradan mı veriyor acaba? Ya burada değil. Yeni gelecek bir etkinliklerden birinde herhalde olacak bu şey, ödül. Şuradan da arkadaşlar bilgi tabanından da bunlara bakabilirsiniz. Bu yeni gelenlere ben baktığım için şey silindi. Sizde zaten ışık yanacak. Evet. Nereye gitti onlar ya? Sırlar kitabı diye bir şey geldi arkadaşlar. Büyü tozu yok, bu vardı zaten. Evet, şu anda yerleri karıştı mı bunların? Ben şöyle bizim WhatsApp grubumuza atmıştım arkadaşlar. Şuradan göstereyim ben. Evet, Sırlar kitabı. Zaten ben şöyle tek tek geçeceğim. Siz okursunuz arkadaşlar videoyu durdurup. Tesla bu yeni gelen kartımız. Bu arada bu ödülleri almadıysanız eğer hepsinden tek tek ödül alabiliyorsunuz. Bazı yerlerde elmas da veriyor. Bunlar herhalde gelecek kartlar arkadaşlar. Daha henüz anlamadım ben bunları. Ya oyun içinde çıkan bu ufak yaratıklardan, minyonlardan birisi oldu. Yeni boss falan mı oldular anlamadım. Şöyle ben geçiyorum. Evet, burada büyü tozu sandığı var arkadaşlar. Büyülü kristal sandığı var. Büyülü kristal sandığı 2 tane kullanım hakkı veriyor. 500 elmas karşılığında. Eğer hani çok acil bir şey sıkıştırırsanız. Bir de sırlar kitabı veriyor arkadaşlar. Büyü tozu sandığında 300 tane büyü tozu sizin oluyor. Şundan bir tane verdi zaten telafi ödülü olarak. Büyülü kristal sandığından bir tane kristal veriyor. Bundan bir elmasa 2 tane alabiliyorsunuz. 6 tane de şu zımbırtıdan ne olduğunu şuradan göstereyim onun. Zaten oynamadım şuradan <laughs> çok bariz. Şöyle bir indirelim.
Muhtemelen o burada bir yerlerde telafiler burada. <laughs> Aynen. Şurada verdi. Bunu telafi olarak verdi. Royal Pass alırsanız da ikişer tane oluyor bu rune anahtarından. Az önce gösterdiğim sandıklarda kullanıyorsunuz. Şöyle ilerleyelim. Evet, Royal Pass'a çok fazla ayrıcalık vermeye başlamış. Sırlar sayfası burada alabiliyorsunuz ve burada ücretsiz de sanırım bir tane var sadece. Eğer Royal Pass alırsanız da 3 tane denk mi geliyordu? Şöyle tekrardan bir bakalım. Bir orada, iki orada. Evet, bu da üçüncü oluyor. Evet, iki tane Royal Pass tarafından alıyorsunuz. Bir tane de otomatikman ücretsiz taraftan alıyorsunuz arkadaşlar. Sezonda üçer tane kasabiliyorsunuz ondan. Hoş bulduk. Yeni efsanevi kart yükseltme sistemi. Yeteneklerin eklenmesiyle birlikte yüksek seviyeli efsanevi birimler daha da önemli hale geldi. İlgi çekici yepyeni kombinasyonlar oluşturulmasına olanak tanıyan yetenekler onun oyun deneyimini önemli ölçüde değiştirdi. Farklı kombinasyonları denemeler yapılmasına teşvik edip bunu sürekli hale getirmek istiyoruz. Bu nedenle kart yükseltme sürelerini tamamen baştan düzenledik. Artık efsanevi kartları yükseltmek için aynı gruptan kart eklemen gerekmiyor. Aynı karttan kaç tane toplam ve kaç tane büyülü kristal gerektiği yeniden hesaplandı. Güncelleme yapıldığında elinde olan efsanevi kartları kullanmaya devam edebilirsin. Evet, burada bayağı bir değişiklik olmuş. O az önceki suikastçı falan buraya gelen bosslar galiba. Şöyle bakarsak buraya gelen boss yok. Mini bosslar falan herhalde arkadaşlar onlar. Şu an ortak atacağım birisi yok. Evet. Burada oluşturalım hemen. Bu arada bunu daha önceden yaptığımız yanlışlar diye atmıştım arkadaşlar. Buralara level basmayın sakın. Niye böyle yanıyor? Yükseltmesi olduğu için herhalde. Ama yükseltmeyeceğim. Bunları birleştirin. Destansı ve efsanevi ögeye kadar yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde zaten çok fazla da bir şeyi olmuyor. Yani destansının avantajı çok daha fazla oluyor. Evet, klanda mağaza olmuş. Bu klan parası nasıl kasılıyor? Bu ne? Yeterli sayıda.
Buradan altınla kart alıyorsunuz. Aman pardon, elmasla, kristalle ya neyse. Biz geçen turnuvada birinci olmuştuk. Herhalde onunkini ben açmıştım. Evet arkadaşlar, benim görebildiğim kadar yenilik anca bunlar gelmiş. Burayı da arkadaşlar çok fazla vaktim olmadığı için, oynayamadığım için sadece ne kadar çıkarsa çıksın diye bu şekilde giriyorum. <clears throat> Oyun başladığında direkt otomatikman pes ediyorum ve çıkıyorum. Normal şartlarda. Ama isterseniz sizinle birlikte bu el hem bir oyun atmış oluruz şu şekilde. Evet, şu görseller birazcık değişmiş. Kılıç izleri belirgin olmuş. Bu sersemleme olayı belirginleşmiş birazcık. Kalkan çıkıyor bayağı. Sanki bunun süresi uzamış gibi benim seviyeme göre. Konuşmak biraz yorucu olabiliyor. Arkadaşlar umarım anlatabilmişimdir sizlere. Karşımızda Gadget var da kaçıncı seviye acaba? Hiç bakmadık. İksirini güzel çalarsak herhalde çok fazla bir şey yapamayacak bize. <laughs> Bir de kart gelmiyor ona, bana da gelmiyor işin garip yanı. Şunları birleştirelim. Tüh, geldi adama. Aa, yanlış yaptım. Şunu şuraya çekeyim. Şunu da şuradan verelim bir. Yoksa arkadaş bizi biçecek. Yalnız kart gelmemesi çok zor. Bu elde sihirbaz da geliyor. Şöyle yaptık. Halt dedik. Gelmeyeceğim dedi mi de bu şekilde diretiyor arkadaşlar. Gelmiyor yani. Ne yaparsak yapalım gelmeyecek sanırım. Ona da gelmiyor, bize de gelmiyor. İyi olan tek yanı burası. Şöyle yaptık. Oo, iyi bari şansımıza şey geldi. Kılıç dansçısı geldi yani. Öl ne olur öl. Hayır. İkinci seviye sen şuna gidecek sandık. Neyse. Sağlık olsun. Şu anda kim iyi durumda bilmiyorum.
Evet, ağır ilerliyoruz. Çok güzel. <clears throat> Evet. Gidiyoruz galiba yavaştan. Ama öteki tarafa. Çünkü lanet olası kart gelmiyor. Mahkeme geliyor zaten. Büyük ihtimalle toparlayamayacağız biz bu eli. Yani şansın da böylesi olmaz olsun. Bence artık kart basmayalım. Lan dalga geçer gibi oyun bize resmen Gatget'in artı vuruşu o arkadaş için iyi. Biz iksirini çalıyoruz ama biz burada bayağı iksir kaybettik. Ondan giden oldu mu fark edemedim. O kayıp yaşadığımı bilmiyorum ama muhtemelen yaşadı herhalde. Bir de arkadaşlar bayağıdır girmiyorum. Bir başka oyun oynuyordum. O oyunda attığım videoların görüntüsü baya baya kötü olmuş. Neden hiç bilmiyorum. Umarım bu videonun görüntüsü o kadar da kötü olmaz. En azından yapmışken güzel bir video izletmiş olabilirim sizlere. <clears throat> Hadi ya. Yani başka, aha. Geldi vallahi. Şu an kafa kafaya gidiyoruz. Derken kafamızı kopartacak. Şöyle bir seviyelerimizi yükseltelim yavaştan. Kuklacı zaten darma duman edecek şimdi ikimizi birden. Hadi tüh. Zaman yetmedi.
Hayır hayır, bir daha düzelt bizi. Tüh. Çok kötü oldu mu? Olmadı aslında. Ya o kadar da kötü değiliz. Şu an biz arkadaştan baya baya öndeyiz arkadaşlar. Yani onun durumundansa bizim durumumuz şu an çok daha içler açıcı. Evet. Şu an benim bu iki kartımı da zaten şeye getirdi. Evet, pes etti arkadaş. Gadget'i ikinci seviyeymiş. Ekipmanları idare eder gibi bir şey. Normalde oynamıyordum arkadaşlar. Bu el için öyle bir sizinle birlikte bir maç atmış olalım diye oynadım. Bu herhalde şey değişmiş burası. Şu zafer jetonu. Yani şuradaki zafer jetonu mu? Yok, değil galiba. Olabilir ama burada şeyim yoktu. Bu gelmiş. Evet arkadaşlar, benim gördüğüm bu. Ha, burayı anlattım mı? Kumbara. Bu az önce bir tane PvP maç yaptım. Bunları da ekrandan kaldırmanın yolu yok mu ya? PvP maç yaptım arkadaşlar. Burada kumbara gibi bir şey geldi. Bir maç yaptım. 500 verdi. Onun haricinde buraları söyledik. Şöyle bir de PvP olarak maç atalım. Hemen hızlıca biter inşallah. Of, şamandan nefret ediyorum. Şu an benim şeylerim de şu bufflarım da çok iyi geldi aslında. Ama şaman geldi karşıya. Umarım koruyabiliriz. Kötü. Hemen o şeyi denk getirmeden. Şöyle yapayım ben tekrar. Bunu otomatikman oraya çekmiş olurum. Evet arkadaş biraz saçmalarsa oyun hızlı bitebilir. Bu da bizim için iyi olabilir.
İyi, nereden baksak ucuz atlattık. Oraya bir tane. Şuraya bir tane. Bunları şöyle birleştirsek olmadı. Arkadaşın destesi elinde sonunda mahkum yenilecek de. Şansını denesin bakalım. Yani o delle çok ileri gidebileceğini sanmıyorum. Biraz fantezi aramaya girmiş o. <clears throat> Neyse, bizim için de önemli olan kısa bir oyundu zaten sizinle birlikte. Şimdi şunu şuna, şunu şuna. Evet. Portal tutucunun güzel yanlarından biri koruyucu olması. Hadi canım. Nereden çıktın sen şimdi ya? Sanırım şuna gerek kalmadı. Kötüsün ya oyun. Evet, o arkadaş o desteğiyle zaten gidemeyeceğini anlamış olması lazım bu elden sonra. Ki muhtemelen seviyesi de düşük. Hiç karşılık veremedi. Diğer arkadaşın seviyesine bakmayı da unuttum gerçi. Ama bize yakındı ki muhtemelen başlarda bayağı bir iyi gitti. <coughs> Affedersiniz. Yine iç güveysinden hallice bir el oldu ya rakipte. En azından direnme gücü var şu anda.
Yani şu anda pes edip gitmiyorsa sadece gıcıklık yapmak için oyunun içinde duruyor. Başka bir şey de yok. Yani şu portal tutucuyla niye şu 3. seviyeyi şuraya yanaştırmazsın? Şöyle gösterebileceğim mi? Aynen. Yani şunu şuranı değiştir, bunu buraya al. Mantık olarak. Şu an ya da kapattı oyunu da ya da attı telefonu bir kenara herhalde. Oynamıyor çünkü kart da basmıyor bayağıdır. Ya böyle insanlar aslında rapor et olacak. Rapor edeceksiniz <laughs> arkadaşlar. 8. seviyeymiş bizdeki 10. Allah. 700 verdi bu sefer. 500'lü 1200 oldu. Bu kumbarada kumbaranı doldur diyor. Promosyon iki aşamaları. Birinci aşamada altın biriktirip alırsın ve ikinci aşamada kristal kazanırsın diyor. Bunu dolduracağız galiba. 3 günlük de süresi varmış. Bunu doldurduktan sonra kıracağız herhalde. Ondan sonra da bize kristal falan verecek diye tahmin ediyorum. Evet, normalde <laughs> benim hesabımda bu kadar jetonun çarpı ikisi olmazdı ki burası 200'lerde hayatta yakın olamazdı 200'lere. Ama girmeyince böyle oluyor demek ki. Şöyle yükselt dediğimizde buraya gelmiş sırlar kitabı. Bu ne? Altın para. Yakında bu da gelecek o zaman. Şimdi sırlar kitabı geldi. Ha, buna yetenekler açılmış. Neyse arkadaşlar, bu yetenekliler kişiye göre, oynayış tarzına göre değişiyor. Artık ne şekilde bir oynayış stiliniz varsa ona göre yapabilirsiniz. Benim başka şu an için söyleyebilecek bir şeyim yok. Umarım siz hala keyif alarak oynayabiliyorsunuzdur. Çünkü ben artık eski şekilde oynamıyorum gibi bir şey. Oh, başka anlatacağım bir şey yok sanırım arkadaşlar. Klanımızda şu anda boş yer yok ama eğer girmek isterseniz takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım yararlı bir video yapabilmişizdir.